Herkese merhaba arkadaşlar. Bugün Akbük'teyiz. Akbük'te üç artı bir villa tanıtmaya geldik arkadaşlar. Akbük'ün merkezinde üç artı bir villa tanıtmaya geldik arkadaşlar. Villamız nerede? Tam olarak Ramada yolun üzerinde. Şurada Ramada yolu geçiyor. Merkez Camii'nin orada denize beş yüz metre mesafede olan bitişik nizam sıfır villamızı tanıtmaya geldik. dört tane vardı burada. üç tanesi satıldı. Kalan bir tanesi arkadaşlar. Fiyatımız normalde altı buçuk milyon isteniyordu. Şu anda fiyatımızı düşürdük arkadaşlar. beş milyon üç yüz elli bin Türk lirasına düştü arkadaşlar. Bu bir fırsattır. Kaçırılmayacak fırsattır arkadaşlar. üç artı bir açık mutfaklı villamız beş milyon üç yüz elli bin Türk lirası. Hemen zaten kendine böyle bir kapısı var. Garaj kapısı. Şuradan şöyle garajınızı kapatabiliyorsunuz. Böyle girişimizi yapalım. Şu durduralım şöyle. Hemen garaj girişimiz burası arkadaşlar. Ee, arsa payı da geniş burası aslında. Ee, yaklaşık iki yüz yirmi metre arsa payı var arkadaşlar burası. Burası garaj, kendi garajı. İsterseniz üstünü kapatın, isterseniz bu şekilde açık kalsın. Bahçe bölümü buradan başlıyor ileriye kadar. Bir de şurada bir galeriye boşluğu var arkadaşlar. Şunu da şu şekilde değerlendirebiliyorsunuz. Bu ortadan e, kapatıp burayı salona, yani burada bir, pardon burası oda. O yatak odasına dahil edebiliyorsunuz. Burada mesela aşağıda bir tane e, yatak odası var. İçeriden de göstereceğiz. Burayı oraya kattığınız zaman burada bir tane ebeveyn banyo yapabiliyorsunuz. Yukarıda bir tane daha oda var. Yine buradan pencere açıp şuradan da aynı şekilde banyo veyahut da bir balkon şeklinde yapabiliyorsunuz arkadaşlar. Burası kullanımı buraya ait. Yani bu villaya ait olduğu için o yüzden e, kesinlikle yapabilirsiniz arkadaşlar. Bahçe alanımız gayet güzel, geniş, ferah. Cephe olarak baktığın zaman güney cephede kalıyor arkadaşlar. Yani arka cephede kalıyor daha doğrusu. Güney değil de arka cephede kalıyor. Bu şekilde geniş bahçesi var. Bayağı bir şey var ama geniş bahçesi var. İsterseniz balkonu bu şekilde uzatabiliyorsunuz. Pergül yapabilirsiniz. Vatandaş yapmış, yan taraftaki komşumuz yapmış. İsterseniz siz de yapabiliyorsunuz. üç artı bir dedik. üç artı bir açık mutfak diye dedik. Genişçe ferah bir bahçeye sahip. Şurayı da gösterebilir miyiz? Burası da aynı şekildeydi. Burayı daha sonra satıldıktan sonra vatandaş aldı. Güzelce ne pergülesini genişletti, sıfırladı. Siz de aynı şekilde burayı sıfırlayabilirsiniz. Size kalmış olan bir şey. Yani ben kendim olsam burayı ta oraya kadar çıkartırım. Önüne de katlanır cam. Hatta buraya da cam balkon yaparım. Girişimi de oradan veririm. Muazzam bir yer olur. Yani üç artı bir ya olur sana beş artı bir bir villa ve şu anda e, bu bölgede bir artı birler dört milyondan satılıyor. Ve şu anda satılık bulamıyoruz burada. Gerçekten bulamıyoruz. E, burası şu anda arsa fiyatına iki yüz yirmi metre arsaya sahiptir. Bu bölgede arsanın metrekare birim fiyatı yirmi bin T L'dir arkadaşlar. Yani dört milyon dört yüz bin Türk lirası sadece ve sadece böyle bir arsa alabilirsiniz ki arsa satılık bulamıyorsunuz burada. O yüzden e, burası gerçekten kelepir fiyatına olduğu için arkadaşlar kaçırılmayacak bir fırsat. Bu da bayram hediyemiz olsun. Arkadaşlar bayram hediyemiz olsun. Hemen kapımızdan girdik. Merhaba. Salonumuz gayet ferah, güzel. Şunu diyoruz işte bak. Bu duvarı kaldırıp öne götürdüğün zaman gerçekten muazzam bir alana sahip olacaksın. Hani geniş ev isteyenler, ha ben bunu kaldırmam, orayı büyütürüm, güzelce bir cam balkon yaparım. Orada ayrıca bir yaşam alanı olur. O sizin tercihiniz arkadaşlar. Ee, hemen girişte bir tane merdiven altında bir tane böyle bir tuvalet, bir W C'miz var arkadaşlar. Ee, ihtiyacımızı görmek için. Şurada e, biliyorsunuz birçok villada giriş katında oda yok. Birçok yerde oda yok. Burada bir oda tasarlanmış. Hani yaşlı insanlarımız rahatlıkla burada kalabilir. Hani merdiven çıkmasın. O galeri boşluğu söylemiştim ya. Tam bu duvarın arkasında. Burayı kırıp buraya bir tane banyo yapabilirsiniz. Çünkü sistem de var. Yukarıdaki banyoya bağlantı olduğu için sistem de var. Buraya güzel bir kapı açılır. Duvar örülür. Orada güzel bir banyo yapılır. Burası ebeveyn banyo olur. Ayrıca bir yer olur arkadaşlar. Burada zaten balkona çıkan bir kapımız var. Orası balkonda gösterdik. Ee, üst kata çıkalım. Üst katta da üç, iki tane yatak odamız var. Yatak odalarımız da gayet ferah, büyük. Sıfır bir ev arkadaşlar burası. Sıfır bir ev. Burada da güzel bir banyomuz mevcut. Burası banyomuz, bir odamız mevcut. O yukarıdaki galeri boşluk, buraya da bir tane ebeveyn banyo yapabilirsiniz. Yani iki tane banyo, isterseniz banyo yapın, isterseniz balkon şeklinde kullanabilirsiniz. Tamamen tercih size ait arkadaşlar. İskanı alınmış. Doğalgaz için petekler de taktığınız zaman hazır oluyor arkadaşlar. Burada bir tane banyomuz var. Üst katta sadece bir tane banyomuz var. Arkadaşlar o da gayet güzel, ferah. Yani çok küçük değil. Burada bir tane daha yatak odamız mevcut arkadaşlar. Bu yatak odamız gerçekten çok güzel, büyük. Bayağı kullanışlı. Burayı perçe yaptıktan sonra şöyle bir sistem de yapabilirsiniz. Buraya aşağıya pergole yaptınız ya.
Burayı kırıp bunun üstüne de teras olarak da kullanabilirsiniz. Ve üstteki yer mesela çatı açık değil. Dördü birleşip dört tane, dört kişi zaten yan yana birleşip çatıyı açıp oradan da teras da yapabilirsiniz. Evinizin değeri otomatikmen ne olacak biliyor musunuz? on milyon, on iki milyon. on iki milyon değerinde bir eve sahip olabilirsiniz arkadaşlar. Yani fiyatımız beş milyon üç yüz elli bin Türk lirası. beş milyon elli, beş milyon üç yüz elli bin Türk lirası. Denize mesafemiz beş yüz metre. üç artı bir. İskanı alınmış. Kat mülkiyetine geçmiş arkadaşlar. Hiçbir şekilde eksiği yok. Hani e, biliyorsunuz sıfır evi aldığınız zaman da yine tadilat da yapabiliyorsunuz. O size kalmış olan bir şey. Ama bu şekilde de kullanılabilir. Hiçbir şekilde eksiği yok. Direkt e, gelip oturabilirsiniz arkadaşlar. Ama e, geniş ev isteyen, bahçeli, hani merkezi konumda yer isteyenler e, gerçekten burası ideal bir yer. Pazara çok yakın mesela. Pazara buradan yürüyerek iki dakika, bilemedin üç dakika. Çünkü yüz elli iki yüz metre mesafede pazara. E, cami, namaza gidenler, ibadet eden insanlar için cami iki üç dakika mesafede. Market var hemen zaten sokağın başında market var. Ramada yol üzerinde. Bir de Akbük'te tek minibüs hattı bu yoldan geçiyor. Tek minibüs hattı bu, bu yoldan geçiyor. Buradan direkt de zaten denize iniliyor. Direkt sahile. Yani bu yoldan aşağı indiğiniz zaman direkt sahile iniyorsunuz arkadaşlar. Burası kelepir fiyatına arkadaşlar kaçırılmayacak fırsat beş milyon üç yüz elli bin Türk lirası arkadaşlar. Alıcısına ne diyelim? Hayırlı olsun diyorum şimdiden. Kesinlikle görüşmek üzere.